Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay, rakıyı da şaraba katalım mı vay vay, senin için 15 sene yatalım mı vay vay, demirciler demir döver ocakta,
Şimdiki kızlar.
Ne hoş olur.
Rüstem abi, sen de gelsene abi, su çok sıcak.
Demirciler demir döver ocakta.
Hadi kapat.
Ya hayır, sen kapat.
Ya sen kapat.
Ya Sadi olmaz, sen kapat.
Ben kapatamam ki, sen kapat.
Ya sanki ben kapatabilirim Sadi. Hadi sen kapat.
Bak o zaman aynı anda, tamam mı? 1, 2, 3.
Ya ben kapatamadım.
Ben de şey yaparım bak bu sefer o zaman. 5'e kadar sayalım, tamam mı? Hadi. 1, 2, 3, 4, 5. Ya yine kapatamadın ya. Of. Canım.
Cicim.
Balım.
Peteğim.
Sel boynumu al yazmadım.
Adı Vasfiye.
O ne be?
Yani Sadi sen şimdi sadece Selvi Boylum deseydin al yazmalım diyecektim ama ikisini birden söyleyince o film geldi aklıma.
Ya yemin ediyorum ruh ikizimsin sen benim ya. Vallahi billahi ruh ikizimsin.
Ama geciktin Sadi. Daha çok gecikeceksen yemek söyleyeyim ben.
Nereye geciktim ya? Yo ben yoldayım. Daha var hem ya.
Nasıl var? 20 dakikadır bekliyorum seni.
Neyi bekliyorsun? Niye bekliyorsun ya?
E mesaj attın ya yemek yiyelim dedin.
Dedim mi? Demedim. Demişim o zaman. Ama sete gidiyordum ben. Demek ki sana geliyormuşum. Ha. Allah Allah, aç da değildim ama. Yo yo, açmışım demek ki. Çok açmışım ya. Vallahi çok acıkmışım. Tamam ben geliyorum hemen sen. Haydi görüşürüz. Arkadaş benim yine kafam mı uyuştu ya? Türkiye güzeli bekliyor lan.
Fıtı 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 fıtı.
Pardon. Fotoğraf çekebilir miyiz?
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Resim falan çektirecekseniz.
Resim çekilmez, yapılır. Fotoğraf demek istedin herhalde.
Olur. Fotoğraf da çektirebiliriz.
Aferin, güzel kızmışsın.
Teşekkür ederim. Siz kimsiniz acaba? Tanışıyor muyuz?
Tanımıyorsun, tanıyacaksın. Çok derin çatışmalarımız olacak. İyi ezberle bu sıfatı. Bazen sen alttan alacaksın, bazen ben alttan alacağım. Çoğu zaman kızacağız birbirimize, birbirimizin arkasından konuşacağız. Oo neler yaşayacağız. Ama birlikte çoğu zaman düşman çatlatacağız. Akraba gibi olacağız kız.
Anlamadım ben.
Hiçbir şey anlamak zorunda kalmayacaksın artık. Ben söyleyeceğim sana anlaman gerekenleri. Rahat ol. Birlikte koca bir ömür geçireceğiz. Sen benimle çok iyi anlaşacaksın ve bundan sonra mutlu bir hayatın olacak.
Polise haber vereyim mi hanımefendi?
Verme yavrum, niye veriyorsun? Sadi'nin halasıyım ben.
Efendim?
Ben diyorum Sadi'nin.
Hala?
Hah, ben de onu diyordum işte.
Hala senin ne işin var burada?
İşimi yapıyorum ben Sadi.
Zeynep kusura bakma, bu benim halam ama burada ne iş yaptığına dair en ufak fikrim yok.
Sadi, halam bana evlenme teklif etti sanırım.
Nasıl ya?
Ya yok yok yanlış söyledim de halalık teklif etti. Ama ben daha buna hazır değilim. Biz daha yeni tanışıyoruz.
Yok yavrum, ne evlenmesi? Sen çok daha iyilerine layıksın. Hem çok güzel kızsın. Bu kapıcı idare edemez seni. 2 günde ele güne kaptırır, bak söyleyeyim.
Hala oha ya, sen ne yapıyorsun burada?
İşimi yapıyorum Sadi.
Ya Sadi ben evliliğe hazır değilim. Yani böyle düşündüğünü de bilmiyordum, daha çok erken.
Öyle düşünmüyorum ya, nereden çıktı?
Ya lafa bak, hizaya gel. Evlenecek kız değil mi diyorsun yani Zeynep için?
Hala ne alakası var, ne evliliği, nereden çıktı bunlar ya? Söyle bana, kim Saadet'imi kıskandı da seni tetikçi olarak yolladı? Anam mı Zehra mı söyle.
Yok Sadi, duydum ki Zeynep Hanım kızımın menajeri gitmiş. Madem gitmiş dedim kendi kendime, neden en iyisinden mahrum kalsın? Kalktım geldim. Tam menajerlik teklif ediyordum, sen geldin.
İyi de benim menajerim var.
Araştırdım ben onu, beş para etmez.
Zeynep kalk gidiyoruz, halam kendinde değil. Hesabı alabilir miyiz?
Yani kusura bakmayın, böyle tanışmak istemezdim.
Bak kızım, iyi düşün Zeynep. Seni yıldız yaparım, yıldız.
Hala Zeynep zaten yıldız.
Ay bir karışmasan lafı olmuyor. Galaksi yaparım o zaman ya. Allah Allah. Kızım benim elimden her iş gelir. Senin layık olduğun menajer benim. Bir dakika çocuğum. Sen demin Zeynep Hanım'la fotoğraf çektiren delikanlı değil misin?
Evet.
Ha, utanmadan bir de hesap mı getiriyorsun?
Utanmadım.
Sen o fotoğrafı çekeceksin, büyüteceksin, buranın duvarına asacaksın. Sonra da Zeynep Hanım burada yemek yiyor diye reklam yapmayacaksın mı?
Yapacak mıyım?
Yapacaksın tabii. Sen hem reklam yap hem de gel üstüne hesap iste. Oldu mu şimdi? Eğer benim de adım halaysa ben bu hesabı ödemem arkadaş.
Ben öderim.
Koy o parayı cebine Sadi. Adam hem reklamını yapsın hem üstüne para mı verelim?
Ben ödeyeyim o zaman.
Sana ödetmişler ödetecekleri kadar kızım zaten. Bundan sonra hesap hesap ödemeyeceksin. Kimse benim anlaşmalı oyuncumdan hesap mesap alamaz kardeşim.
Peki, bizden olsun o zaman. Özür dilerim.
Al bakalım çocuğum. Zeynep kızım, ne zaman atıyoruz imzaları?
Allah ya.
Allah Allah. Niye herkes bize bakıyor ya? O kadar gözlük taktık. Tanıdılar mı yoksa?
Sana bakıyorlardır Sadi. Benim gözlük bayağı büyük, beni tanıyamazlar.
Tabii kardeşim. Kadın Türkiye güzeli. Bu güneş gözlükle sıvanır mı?
Bana mı dedin?
Şey diyorum ya. Hani ben sana arabana gerek yok dedim ya. Sen de şoförüne izin vermiştin.
Evet.
Yani ben onu değişiklik olsun diye söyledim ama bence senin arabana da binebiliriz yani. Tanınmayacaksak tabii.
Ama sen seviyordun otobüsleri, halkınla yakın oluyordun ya.
Ya ben gene tek binerim de. Halk henüz sana hazır değil Zeynep.
Teyzelere bak ya. Onlar bile yiyecekmiş gibi bakıyor.
Onlar bana mı bakıyorlar? Yani sen hep biniyorsun ya tanıdılar sana bakıyorlar diye ben.
Yani. Tabii o da olabilir. Yağlama kusuruna bakmıyorsun değil mi? Benim telefonumdan mesaj atmış sana. Yarı amatör menajer de kendisi. Öyle heves etmiş işte.
Ya benim menajerlerimi annem seçiyor Sadi. Ben ne desem boş şimdi.
Sen bir şey deme zaten ya. Yalnız bak, halamdır diye söylemiyorum. Başarımın önemli bir kısmını ona borçluyum.
Hangi başarının?
Filmde oynuyorum ya ben.
Ha evet.
Gümrük memurluğundan zirveye giden yolu o aydınlattı aslına bakarsın.
Çok iyiymiş.
Gerek müdahaleleriyle, gerek müdahalesizlikleriyle adeta bir direksiyon oldu. Sürdü beni kadın ya.
Canım benim ya.
Tabii tabii. Böyle menajer az bulunur Zeynep, sıfırdan zirveye. Senin menajerin ne yapmış ya Allah aşkına, sen onu söyle bana.
Yani beni tezgahta keşfetti. Güzellik yarışmasına soktu. Kazanınca da modellik yaptırdı. Bu diziye baş kadın diye soktu. İki filmde küçük bir rol buldu. Biri yazılı basında, biri tüm Türkiye'de reklam ayarladı.
Sen de onu kovdun.
Yani sahne sayısında anlaşamadık. Ama senin halan da bayağı iyiymiş. Ben bahsedeyim anneme.
Yok ya, olur mu olur. Boş ver ya. Ben öylesine söyledim. Yarı amatör sonuçta.
Peki.
Teyze önüne dönsene ya. Ahmet çok sağ ol kardeşim ya. Bir panikle otobüsten indik. Takside bulamayınca.
Önemli değil kardeşim.
Çok teşekkürler gerçekten.
Ne önemi var Zeynep Hanım, filmimize katıldınız. Artık bu kadarını yapalım değil mi Cavi?
Tabii tabii yapalım o kadarını artık.
Şimdi Ahmetciğim bu şirinlikler senin eski arabanda daha şirin oluyordu. Ama yine de Zeynep yengemiz için dalağım feda olsun. Dalağım, dalağım acıyor.
Sadi abi.
Şimdi ayıptır söylemesi Zeynep Hanım, biz zaten sizi çok yakıştırıyorduk. Sadi bu dünyada mutluluğu en çok hak eden insanoğullarından olup...
Ahmet saçma sapan konuşmaya başladı, siz ona bakmayın. Ama bizi de anlayın lütfen ya. Arkadaş grubu olarak şoktayız. Sen tut Türkiye güzelini.
Abiler tamam.
Ben hala inanamadım ya zaten. Şimdi reddetmiyor ya, biraz biraz inandım. Beynime temiz oksijen alayım gene inanmayacağım arkadaş.
Sadi gerçekten şahsına özel bir insan olup...
Ahmet geçelim reklamları Allah'ını seversen, ayıp oluyor ya.
Oğlum Zeynep Hanım'ın aklı başına geldiğinde işe yarayacak bu reklamlar. Bilinçaltına işliyorum la.
Yenge, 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 yenge. Sizinki reklam birlikteliği değil değil mi? Gerçi sizin reklama ihtiyacınız mı var? Hele bunda.
Reklam değil de Sadi sizi bir yakınızı kaçırıp şantaj mantaj yapmıyor değil mi? Ha, eğer öyle bir şey varsa arabadan atlayın, bana bir göz kırpın, biz Sadi'yi oyalarız, kurtarın kendinizi.
Ahmet çok ayıp ama ya. Ayda yılda bir iyilik istedik. Pervasızlığın, patavatsızlığın yeni bir para.
Sadece böyle bir durum varsa bilelim yani.
Doğaüstü bir olay ama bu Sadi'cim, sen ve Türkiye güzeli bizi anlamaya çalışıyoruz. Unutma ki insanoğlu medeniyeti kurarken meraktan kurdu.
Çek saymayacağız biz ya, çek.
Ya şaka yapıyorlar Sadi, böyle böyle kaynaşıyoruz. Öyle değil mi?
Biz burada kaynaştık zaten.
Sadi, kız senden hem uzun hem de akıllı. <laughs> Tebrik ederim, aramıza hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
<laughs> Ulan bunun bu esprileri lan dala.
Sigorta attı ya la.
Bu araba ne çabuk kurudu lan.
Üstü samanya çekmişti.
Evet. Hadi. Heh. Alo. Halamın oğlu. Neredesin, ne yaptın? Kapıdayız biz de.
Ya bırak şimdi kapıyı bakıyor oğlum sen. Hakkı geldi mi Hakkı?
Ha? Hakkı? Hakkı bilmiyorum ya. Sen neredesin?
Kardeşim soru hoş da cevap nahoş. Sen şimdi söylediğim her şeyi alıyorsun, yazdıracağım adrese geliyorsun Ahmetciğim. Gereken de kimi bulursan getir.
Oğlum çekim başlayacak lan birazdan.
Ya oğlum hemen gelin halledelim işte. Eğer hemen gelmezseniz ben çekime gelmiyorum .org.
Ölüm kalım meselesi mi lan?
Yani... Kardeşim hemen gelin, acele gelin oğlum ya. Burası dökülüyor ya, dökülüyor ya.
Ulan! Hemen arabaya! Arabaya gelin çabuk!
Ne oldu lan?
Arabaya!
Ne oldu lan?
Kavga var!
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Kavga var! Allah seni!
Ne oldu? Bağırmayın lan! Üst katta insan yaşıyor oğlum. Yengeyi niye getirdiniz lan?
Oğlum işte kalabalık gelin dedin ya. Çağırdın geldik kavga var diye.
Lan anahtar istemişsin, nerede kavga?
Ateşli silahları yok muydu ya? Ateşsizleri de zayıfım ben ya.
Kavga mavga yok oğlum ya.
Aa.
Zeynep yengeye kusura bakma seni de buraya kadar sürüklemişler.
Yani kavgada pek iyi değilim ama artık elimden ne gelirse.
Sen kavgaya karışma Zeynep. Kavga benim işim. Sen otur şöleni izle.
Kavga yok diyorum, şölen diyor ya.
Oğlum niye geldik biz buraya? Ne yapıyoruz biz burada?
Güzel soru.
Bir dakika lan, burası Pınar'ın evi değil mi? Abav! Yoksa kızın abileri bastı mı lan sizi çapkın? Oğlum bu kıyafetler ne? Postacı. Kaç postacısın lan sen? <laughs> Espri'deki kaliteyi gördün mü?
Ben seni dinleyip kızın kapısının önüne çiçek bırakmıştım ya.
Ne çiçeği?
Aşk işi mi?
Aşk maşk yok oğlum ya, hoşlantı sadece.
Arkadaş hala hoşlantı diyor. Ama kızın hoşuna gitti deme. Kız bayıldı deme. Arkadaş biliyoruz biz bu işleri.
Ya yok, kız materyalist çıktı. Çiçek yemiyor ki diyor, bana ne faydası var diyor. Musluğu tamir etsen daha iyi dedi ya.
Sen de musluğu tamir etmeye gittin.
Onu hallettim ya, musluk tamam. Yalnız burası bildiğin bataklıkmış ya la. Ya döşemeleri eskimiş, içerideki döşemeleri görmen lazım ya. Korniş çıkmış. Evde bir tane sigorta var. İlk çıkan bir şon var ya kardeşim burada. Yani sigorta falan değil ha. Hani manuelliğinden falan geçtim yani. Bildiğin bozuk para fırında lan. Tarihini gördüm oğlum. Duvarlar işte biraz nemli. Yalnız evin su tesisatı onu yapmamıza müsaade etmiyor. Öyle bir sıkıntısı var evet.
Kardeşim şimdi bu duvarların kesin boyanması lazım. Her yer nem olmuş ya burada. Şimdi bu duvarları boyamazsa bu kız veremden ölür. Ya ölmeyebilir de verem kesin olur yani.
Mobilyalar da bitik durumda. Benim depoya bile koymam ben bunları ya.
<laughs> Yapmasını biliyorsun. Ne yapacağız şimdi?
Vallahi dört bir yandan daracağız. Kafaya taktım bir kere. Yapacak bir şey yok.
Yalnız sete geç kalıyoruz be abi.
Sadece başlamadan bitiremezsin bir işi. Akarsuları durduramazsın. Hadi abisi.
Haydi bak.
Hadi lan.
Ben de mi yapacağım oğlum? Starım lan ben, star. Elimden gelmez.
Oğlum Türkiye güzeli cam sili almış vestiyer siliyor Allah aşkına. Elini taşın altına koymuş. Sen de bir şey yapsana Ahmet Kural ya. Kulağında pislik var ya Allah aşkına şunu al. Değiştiriyorsun. Hadi acele. Şu malayı da al. Bir de alçı yapıyorsun.
Alo. Sermet abi selamünaleyküm. Abi bu kolumdaki alışımlar alüminyumdan ya. Onun veriminyum olanlarından varsa bir yaptıralım abi ya.
Öyle kadın iş yapıyor diye iyi denilmez abicim. Yeşilçam parodisi çekmiyoruz. Allah Allah. Bana kadın lazım, temizlikçi değil. Öyle bana ünlü ama iş yapıyor mimikleri yap.
Nasılsınız koçlarım? Hazır mıyız sahneye? Ezber mezber her şey tamam değil mi?
Tamam tamam.
Aman gözünüzü seveyim. Bakın bu sabah aksattık programı. Bir kere de çekelim bitsin.
Hakkı Bey, sizi bugün pek bir mutlu gördük.
Mutluyum Murat. Mutluyum. Şeref, itibar, haysiyet, gurur her şeyi bıraktım geldim bugün sete. Dedim ki ben bu işi hakikaten yapmak istiyorum. Zaten insan sevdiği işi yapmalı öyle değil mi Murat? Neyse şimdi girmeyeyim oralara. Hadi aslanlarım, hadi koçlarım. Hazırlıklarınızı bitirin, atlayın, gelin. Bir an önce şaheserimize devam edelim. Hadi çap çap!
Senin işi de hallettim Ahmet abi. Rahat ol sen.
Ne işi lan?
Anladın sen onu.
Neyi?
Hadi artık başlayalım ya. Kaç saattir bekliyoruz abiler burada.
Sakin ol şampiyon.
Tamam ben hazırım, hadi başlayalım.
Sen bunu her defasında böyle döveceksin mi ya?
Bilmem. Ama iyi denk geldi. Ne dedi o? Kötü bir şey mi söyledi? Cık. Kötü bir şey söylediyse bir daha döveyim.
Haydi.
Ona göre dövdüm çünkü.
Of of. Yetti artık yetti. Yani işi gücü bıraktık, sizin kavgalarınızla uğraşıyoruz. Huzur evinde huzur bırakmadınız yahu.
Vallahi bana hava hoş. Anlattığınız olaylarla ilgili hiçbir suçum yok.
Esas benim bir suçum yok. Bütün kavgaları başlatan kendisidir. Sadi Bey de şahit.
Sadi.
Vallahi benim denk geldiklerim öyle. Öbürlerini bilmem.
Ulan ben senin Sadi gibi.
Böyle olmaz amcalar, böyle olmaz. Sizi defalarca uyarmama rağmen bir türlü kendinize çeki düzen vermediniz. Bana da seçenek bırakmadınız.
Hayırdır müdür bey, istifa mı edeceksiniz?
Vallahi bize hayır. Bundan sonra ilk kavgayı çıkaranı huzur evinden kovacağım, hodri meydan.
Kovmak nereden çıktı ya? Ne kovması?
Öyle mi?
Öyle.
Merve.
Merve'nin amına.
Müdür bey.
Ya
Müdür bey.
İbrahim amca yapma.
Bana vuruyor kendisi ki bak hiçbir şey yapmadım.
Hayır hayır, bana vuruyor, bana kovma.
Hak etti. Hak etti. Normalde bunu dürüp götüne sokardım ama senin yanında yapmam. Hak etti.
Ne yaptın be amca? 2 dakika sabredemedin. Dışarıda saldırsan ben idare ederdim seni bak. Kovdurdun kendini durup dururken.
Durup dururken ne lan? Durup dururken ne? Duymadın mı? Merve diyor. Sen ne duydun?
Kim Merve ya? Gizli bir küfür mü aranızda? He? Küfür mü? Küfür mü? He?
Küfür olsa gene iyi. <laughs> Küfürden de beter.
Vay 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 vay.
İbrahim! Hop! İbrahim! Üniversitede okuyor okuyor unuttunuz kardeşlerinizi ya. Selam veriyorum. İnsan bir alır.
Erol sen miydin? Ben müziğin sesinden duyamadım da.
Gel kardeşim. İbrahim nasılsın kardeşim? En son aramızda bir tatsızlık oldu. Kalmadı değil mi?
Laf olmaz.
Bravo. Kardeşiz biz İbrahim. Kardeşler anladın? Ara sıra böyle aralarında hır çıkaracak ki değerlerini anlasınlar. Ne yapıyorsun sen? Nasıl gidiyor? Okuyor mu lan hala?
Evet Erol. Fakültedeyim. 2. sınıfa geçtim. Kısmetse 3 senem daha var.
Oğlum sen ne boş işlerle uğraşıyorsun ya. Ne diyorsun sen? Ne yapıyorsun? Gel bana ortak ol. Vaktini boşa harcama.
Çok teşekkür ediyorum Erol. O taraklarda bezim yok. Mümkünse kaçak sigara, kaçak saat, parfüm satmak istemiyorum. Taksir hayatım var.
Sen bilin kardeşim. Korkunç saygım var sana vallahi. Sen iyi okuyorsun ama ya. Ben geçen sizin okulun bahçesine girdim. Kızlarla erkekler yan yana. Ben okuyamam vallahi. Ahlakım müsaade etmez. Terbiyem bozulur. Karakterim değişir. Yoldan çıkarım be oğlum.
İnsanın tabii aklı fikri yolda olunca o yola çıkmak için her şey mübah olur. Her şeyin başı niyet Erol. Her şeyin başı niyet. Ben okula geç kalıyorum, sınavım var malum.
Sen kaç kaç. Ben yarın görüşeceğiz seninle. Geleceğim yanına. Hadi bakalım.
Nasıl görüşürüz? Okulda mı görüşeceğiz? Fakülteye mi geleceksin? Yok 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 Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Neyse. Manitayla kömürlük işim var benim şimdi. Yarın konuşuruz. Haydi.
Nasıl konuşacağız ya? Konuşsaydık işte burada. Hazır buradayken konuşsaydık. Sonra. Yani Raci'nin amakı hayali gibi düşün. O zaman sanki sorunun cevabını nasıl bir şey gelecek bilmiyoruz ama. Metafizik, agnostizm ve ilahi feyiz. Yani aslında eşteş konular bunlar. Bu konu üzerine gidersek bence dehlizleşebiliriz.
Hop! Ha! Kardeşlerin en güzeli. Kardeşim mi? Nasıl buldum seni? Güzel sürpriz ama değil mi?
Erol dostum, biz de arkadaşlarla sınav sorularını çalışıyorduk.
Bırak şimdi. Bu güzel arkadaşların adı yok mu? Aa, Erol ben.
Merve.
Sus lan! Cibiliyetsiz. Vay be. Ülkemin gençliği oturmuş kantinde ders çalışıyor. Orospu çocuğuyum, gözlerim doldu ama sende erkeklik var, ağlayamıyorum.
Erol senle şu kenarda bir konuşsak ya.
Hiç gerek yok. Düzeninizi bozmayın benim için. Otur yavrum. Otur İbrahim. Ben burada takılırım.
Sıkıntı yok Ayşe.
Merve saat kaç?
Saatim yok.
Niye yok?
Sevmiyorum.
Ama Merve, 22 sene sonra belki sen bu ülkenin ilk kadın başbakanı olacaksın. Saatsiz, parfümsüz Türkiye mi yönetilir?
Erol yeri değil şu an.
Bence tam yeri. Bilakis tam yeri. Mesut, göster oğlum malzemeyi. Göster. Tik tak.
Mesut.
Gezdir. Tik tak, tik tak, tak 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 tak. Yapıştır. Döndür oğlum, döndür. Döndür, tık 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 tık. Aa, güzel, seri. Nasıl bir şey istersiniz Merve Hanım? İnce uçlu, kalın gövdeli, altın başlı.
Erol biz seninle kenarda şöyle bir konuşalım gel.
Merve Hanım siz saatlere baka koyun efendim. Ben az sonra geliyorum.
Erol dostum burası üniversite. Biz burada ilim irfan yapıyoruz. Yeri değil yani. Biliyorum ekmek parasına ihtiyacım var ve fakat zıkkım ye kavat. Yarım kafiye.
Korkma lan. Yenge hanımdan para almayacağım. Bedava vereceğim.
Ne diyorsun lan?
Yengemiz değil mi oğlum? Bırak şurada satışımızı yapalım. Seni de göreceğiz yani. Vedat. Oğlum malzemeyi göster. Aydınlık insanların gözü gönlü açılsın amına koyayım. Hadi tik tak tik tak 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 tak. Dolaştır. Güzel. Salla tak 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 tak. Evet.
Erol yeri değil gerçekten dostum yeri değil ya.
Ah. İbrahim yenge de güzelmiş ha. Vallahi bravo. Kedi olalı bir fare tuttun ha. Isırdın mı lan? Ha? Isırdın mı? İttirme oğlum, ellerim cebimde.
Erol burası hayvanat fakültesi değil. Merve benim şeyim, arkadaşım, ahbabız.
İbrahim kendine gel. Beni mi yiyorsun? Kıza nasıl baktığını gördüm. Sen rahat ol. İki vakte kadar senin yatağına atacağım onu. Halledeceğim, rahat ol.
Dur lan.
Bitti mi? Efendim bitmedi. Siz değerli üniversiteli genç kardeşlerimiz parfüm ve saatle yetinemeyenler için daha başka hizmetlerimiz de vardır efendim. Kampüs kampanyası devam ediyor. Onur, göster hazineyi yavrum. Ayrıca, alo, yurt hizmetlerimiz de var. Esmer. Vay be. Demek ki bu malzemeye üniversiteler bile hazır değil daha ha. Polis. Efendim ben şöyle size demoları, malzemeleri bırakayım. Hem Eminönü'nde benim efendim dükkanım var. Oraya bekliyorum sizi. Gençler yürüyün. Kop. Kop kop. Tik tak tik tak tik tak. Memur bey iyi günler efendim. Hayırlı vazifeler. Allah yardımcınız olsun efendim. Güneşimi kesme.
Erol. Benim için hemen gelsin demişsin. Hep yapamayacağım şeyler istiyorsun. Ne oldu söyle bakalım. Önemli bir şey mi var?
Ben seni kardeşim bildim mi İbrahim? Nasıl kıydın sen kardeşine?
Ne yapmışım ki?
Vallahi yapılmaz bu.
Ne yapmaz ya?
Bu yapılmaz.
Bu ne lan?
Sen kocaman büyük bir hırsızsın İbrahim. Biliyorsun değil mi?
Ne çalmışım ki?
Melis'in kalbini.
Melis kim lan?
Penceredeki memelerin sahibi. Melis inceden aşık olmuş sana kardeşim.
Olur mu öyle şey ya? O senin sevgilin Erol. Sen ne diyorsun?
Dünya hıyanet dünyası. İnsanlar hain. Oluyor demek ki. Beni de sana ulaşmak için basamak olarak kullanmış İbrahim. Sana ulaşmak için bana tırmanmış.
Tövbe, tövbe de Erol, tövbe de. Benim bunlarla hiçbir alakam yok.
Tamam belki bilinçli bir şekilde yapmamışsındır kardeşim. Ama senin o mağrur duruşun, ilgisiz alakasız tavırların etkiliyor be kardeşim kızları.
<laughs> Yok artık. Esra mı kuzum? Yani etkileyici bir havam var tabii ki. Onu ben biliyordum ama bunu sadece ben biliyorum zannediyordum.
Sen bana bunu nasıl yaptın İbrahim? Nasıl kıydın kardeşine?
Yahu kıyma falan yok kardeşim. Ben zaten Merve'ye aşığım biliyorsun. İlk fırsatta açılacağım ben ona. Serenatım bile hazır.
Merve kim ya?
Merve şey hani bahsetmiştim ya Erol.
Ya boş ver şimdi onu. Un ufak etmişsin kızı oğlum. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi çekip gidecek misin?
Nasıl ya?
Ben çekildim artık aranızdan kardeşim. Ben mutlu olmadım. Sen mutlu etmelisin. Misyoner seviyor.
Ne mutluluğundan bahsediyorsun sen Erol? Benim mutluluğum ne olacak? Benim tahsil hayatım daha yeni başladı. Benim 3 sene fakültem var, 2 sene master'ım, 2 sene doktoram, 2 sene askeriyem. Toplam 9 senem var. 9 sene olmaz.
<clears throat> Babasına da mı böyle söyleyeceksin? He? Ha ben yerim, babası yemez bunu.
Ne babası ya?
Şam babası. Kız babasına sevdiğim var demiş. Halvet olduk demiş. Adam seni arıyor her yerde İbrahim. Tabii. Yakalarsam donsuz, sabaha kadar sabunsuz deyip duruyor. Ben de saygıdan senin ismini verdim. Girmeyeyim dedim babayla oğul arasına.
Ne Erol, ne diyorsun sen? Ne halvetinden bahsediyorsun ya?
Ben diyeceğimi dedim kardeşim. Bu sırttan bıçaklamanı da unutmam. Yüzüne vururum ömür billah. Ha, bir şey demiyorum. Kardeşimsin. Hadi görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika. Ya Erol, ben senin yanında iki defa gördüm Melis'i. Yolda görsem tanımam.
Nasıl hamile kaldı bu kız o zaman? Diye sorar babası. Tahminen.
Ne hamilesi ya?
Ben ilgilenmiyorum artık o kadından. Küsüm ona. Beni sana ulaşmak için basamak olarak kullanmış. Hadi görüşürüz. Ha. Bu arada ben 100 gram inciye 2 kilo billuru değişecek adam değilim. İbrahim. Kendine gel.
Ne hamilesi Erol? Ne Melis'i ya Erol?
Nasıl hamile kalmış kız ya? Ne eli çabuk adammışsın, iki kere görmüşsün kızı bir de.
Ne olacak? Erol yapmış. Karıştırmış gene bir şeyler. Benim başıma bırakmış kaçmış.
Sonra?
Sonrası ne? Sonrası malum. Evlendim kızla. Okulda salladım. Çocuğa bakacağım diye bir tane de iş buldum kendime. 2 sene sonra Melis çocuğunu da aldı kaçtı gitti. Sevgili yapmış o arada. Aldattı beni.
Onu sormadım, Erol amca ne yaptı sonra?
Erol'un amına koyayım.
<laughs> Merve. Bu İbrahim. Benim kan kardeşim. İbrahim. Bu da Merve. Merve benim sevgilim. Girlfriend.
Nişanlıyız ama yüzük takmıyoruz kuzum.
Belki siz tanışıyorsunuzdur. Aynı fakültedeymişsiniz.
Tanımıyorum.
Olsun. Saçlarda modayı yakalamışsın. Güzel. Nazar değmesin. Sen de çocuk olursa adını Erol koy. Dişi erkek fark etmez. Erol abin affetmez.